Selamlar değerli oyunsever dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin oyun kanalındasınız ve sizlerle birlikte Silent Hill 2 Remake serimize kaldığımız noktadan hastanenin karanlık yüzünden devam ediyoruz arkadaşlar. En son biliyorsunuz buradaki görmüş olduğunuz kasanın anahtarını bulduk ve şu iki kilidin de şifresini bulup bunu açmamız gerekecek. Buradaki zincirleri takip ederek arkadaşlar gidilmesi gereken lokasyonlara gidiyorsunuz. Şimdi sırada şurası var. Daha sonra da arkadaşlar şu sol tarafa doğru ilerleyeceğiz. Burada karanlık taraf aydınlık tarafa oranla daha fazla item veriyor. Abi henüz daha oraya bakmayacaktık ama. Neyse tamam, çıktı artık. Ama bir o kadar da karşımıza çıkan düşmanların zorluk seviyesi daha fazla ve daha yoğun çıkmaya başladılar artık. Şu görmüş olduğunuz cephanemizin azlığı da bunun bir başka kanıtı aslında sevgili oyun sever dostlar. Abi dörder beşer ver ya. Tamam, burada bir anı, bir an yakaladık. Yani burası da buraya çıkıyor. Zaten buradan geldik. Şu tarafa doğru devam edeceğiz.
Burada arkadaşlar seriye ilk başlarda çok yoğun ilgi gösterdiniz. Teşekkür ederim ama daha sonra yavaş yavaş bu gösterilen ilgi azalmaya başladı. Lakin aslında aynı anda birkaç tane seri oynuyoruz. Tabi diğer kanallar kadar seri video atamadığımın da farkındayım arkadaşlar. Bunun bir nebze olsun sebebi de benim farklı bir mesleğimin daha olması. Profesyonel mesleğimin ve bu video çekimlerini akşamları boş bulabildiğim vakitlerde ancak çekebiliyorum. Ve editleyebiliyorum ve atabiliyorum tabi. Ne yaptım lan ben? Bırak lan. Oo, oo, oo. Sanırım yapmamam gereken bir şey yaptım. Neyse bir dakika çözeceğiz. Boşuna orada tüfek mermisi vermemiş. Bu zincirin ucu kopuk. Bunlar bu taraftan geldiler ama zaten aynı yere çıkıyoruz. Şurayı kırmamız lazım arkadaşlar. Kıralım. Oğlum biz şuraya vuracağız. Ne diyorduk? Başımıza bir şey gelmeden evvel. Watch it go dark mı? Ne alaka ya? Kararmasını izle. Kararınca ortaya başka bir şey mi çıkacak acaba? Neyse şunu okuyalım. Bir yıl oldu onlar beni izlemeye başlayalı. Ne çok hap verdiler bana. Ve saatin o gürültülü sesi dehşete düşür beni ışıklar kapandığında.
Işıklar kapandığında dediğine göre buraya bir ışık vuruyor. Tamam, bunun bir bilmecesi, bulmacası var arkadaşlar. Burayı karanlığa çevirmemiz lazım. Ondan sonra buradan bakacağız. Ama artık müdahale edemiyorum. Bunun başka bir gizemi olması lazım. İşe yaramadı. Sanırım burası bir sonraki aşama olacak olabilir. Çünkü bakın buradaki gergin değil. Burası karardığı zaman diyor. O yüzden mecburen buraya gideceğiz gibi gözüküyor şu anda. Direktörün ofisi, dinlenme odası ve merdivenler. Ulan içecek sayımızı azaltıyor ya. Neyse verdi bir tane. Uhu.
Anam. Hah. İyi, 5 tane verdi mermi. Ne oluyor lan? Burada başka bir şey olmasın ya. Tuhaf bir şey sesi bu. Ne oluyor oğlum? Vur oğlum şuna. Bu ölmemiş olabilir daha. Ona değil. <laughs> Buna. Neyse. Öldü herhalde.
Hey abi. Şurada çekilmesi gereken bir şey var. Çekelim. Hadi bakalım. Oğlum. <laughs> Yukarı yukarı. Ne alaka? Bunu buraya almamızın sebebi neydi? Buraya tırmanmak değil miydi abi? Ha? E niye tırmanmıyorsun oğlum? Ah! Ah! Ay senin ben. Abi bu kadar sık gelmeleri artık bizi yoruyor ya. Mermi kalmadı anasını satayım. Hem bir bıçaklı hem bir sopalı hem de kol bacak götten bacaklardan göndermezsin aynı anda ya. Ver ya biraz mermi ver ya, hayret bir şey. Canımıza oktuk hadi ya. Aç lan. Ver ver. Bu taraflarda bir geçiş noktası yok değil mi? Yok. Okuyalım bakalım. Yine burada bakıyor, gözetliyor. Beni oraya sürükleyeceğini söylüyor. İstemiyorum. Hastanın notu. Yönetici ofisinin anahtarı.
No one knows. 2. Oğlum bu ses ne? Yönetici ofisi burada değil miydi ya? Bir haritamıza bakalım. M1 yönetici ofisi, evet şurada. Evet, bu üzerinde el duran masa burasıydı arkadaşlar. Şurada da bizim kayıt noktamız vardı. Hemen okuyalım. Artık burada acı olmayacak. Neyse, en azından bir tık mermi hallettik. Burada da bulmacayı çözmüştük. Evet, merdivenden yukarı çıkmamızı istiyor. Çıkalım. Zaten zincir de yukarı doğru gidiyor. Evet, bu oyun kaydetti bu arada. Oto kayıt yaptı. EKT odasında yine çift 050'yi buldum. Bu sefer kontrol ettim. Tedavi için çağrılmamıştı. Oraya tek başına nasıl gelmiş olabilir? Ve o şeyi nasıl açacağını nasıl bilebilir? Birisi bunun hesabını verecek. Çok yakında olacak olmalı. Evet, burada bir kablo bağlantısı yapmamız lazım belli ki.
Hadi abi. Şuradan geçeyim ben. Evet, şu tarafa doğru gideceğiz ama yerde sürünenden bir tane daha var sanırım. Of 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 of. Geber lan. Geber lan. Abi aynı anda çok gelmeye başladılar. Ve mermi sayım 8. Lanet olsun. Bu asansör. Burada bir jeneratör olsa gerek. Bir not daha. Bunlar çözülene kadar dinlenmeyeceğim. Dinlenmek yok. Dinlenemem. Artık nasıl olacağını bilmiyorum.
9659. Şifresi buymuş demek ki arkadaşlar. Biraz uğraştırdı ama. Evet, buna da bir şeyler oldu arkadaşlar ama şimdi şunu bir kaydedeceğim. Buranın gizemini çözmemiz lazım. Watch it go dark. Bu bir şifre arkadaşlar aslında. 2. 2 burada var. 2 burada var. Aklıma gelen bir şey var aslında şu anda.
Buraya biz girmedik mi ya? Girmiş olmam lazım benim buraya. Allah Allah. Buraya çıkmış mıydım ben ya? Interesting. 229. Demek ki girmemişim. Yo, girmiştim ya. Tekrardan bir canlanmış, hareketlenmiş. Muhabbeti çözdüm sanırım arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkmam lazım sadece. Tuvalet tuvalet yapacağız. Şuradan şöyle gideceğiz. Yoksa 7 miydi ya? 7 2 2 değil mi? Aklımdan böyle birkaç tane rakam geçiyor da kombinasyonları deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ipuçlarına bir daha bakacağım bir. Ne almıştık oradan? Şu. Bir daha bakacağım. Bir yıl oldu beni izlemeye başladı. Ne çok hap verdiler bana. Saat 2. One trouble every time. O iki kere yanıyor arkadaşlar. When loud hour comes. O da 2. One year watching me. Şimdi şöyle olsa şu 1 1 6 2 2 denesem peki. Evet, tamam. Vallahi oldu bu sefer. En sonunda açtık arkadaşlar. Ne resmimiz mi var? Ne? Ne?
What the fuck was that? Are you fucking kidding me? Oh yeah. Ağzında bir coin var. -1 kat butonunu bulduk arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi oyunumuzu burada kaydedeceğim. Bu iki tarafı da çözdük ve kutuyu açtık. Asansörün butonunu da almış bulunduk. Bu bölümümüzü burada sonlandıracağız ama bir sonraki bölümde hemen kaldığımız bu noktadan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın, hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.